Gel gel gel.
Hadi Bekir lokumu.
Uzak durun, ben de uçak vereceğim hepinize tek tek.
Hadi Bekir lokumu.
Çekil. Biri bilsin buna.
Yolla.
Açılın açılın açıl. Bin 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 açıl. Bin
Kes lan
Tamam.
açıl.
sesini.
Ha buna. Sen ne biçim konuşuyorsun? Ağzını gözünü sikerim seni ha şimdi. Amına kodum.
Sana demiyorum abi. Vallahi sana demiyorum.
Konuşacağım ağzını
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Sana demiyorum. Sana demiyorum.
sikerim, tuzağa varma.
Ne biçim konuşuyorsun lan?
Ha sen de kendini bir şey zannetme.
İslam abi o gün kapının önünde pompalı vardı. Vurmadım sana, banlatmayacaksın değil mi?
Dur vereceğim, ben size vereceğim, bir tane vereceğim. Çekil.
Hayır abi pompalı vardı elimde.
Ya beş ses konuşma ya. Bir ne çenem var ya. Oğlum bir sürü uçak var. Dur vereceğim vereceğim bin.
Ramura mura mura.
Uçak vereceğim. Vereceğim uçak, bekle bekle.
Vik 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 ramura.
Ha buna. Lan yavaş.
La İslam! La İslam! La İslam!
Lan yavaş geri zekalı. Ha.
Lan ben buyum lan,
Yok mu tanıdık? Yok mu tanıdık?
Gel gel.
bana bir şey ver lan.
Gel gel bekle. Beyler. Tek tek bekle. Arkamda durun, uçak vereceğim size, dur.
Lan bu benim bu benim Gökhan benim.
Al git al git al git al git.
Ha.
Tanıdık varsa atla.
Lan binme pezi in lan oradan.
Ya oğlum. Tamam bırak bırak. Hadi al git, vereyim sana bir tane daha.
Evet.
Ver bir tane daha abi ver.
Gitmiyor ki, bir gitse versin, bekle.
Gökhan gitsene Gökhan.
Lan gidip dur gidip.
Yürü git.
Birinin arkasına binebilir miyiz abi?
Ne yapar fenlesiz al.
Ne yapıyorsun?
Benim abi
Yok yok binme yok.
Ne yapıyorsun?
benim bu benim.
Binme yok. Al git al git.
Evet. Abi nasıl gidiyor be bu?
Aç çantayı.
Ha.
Aç çantayı.
Al git al git. Al git.
Abi önümüzden çıkın.
Al git. Al git. Sen de ilerle hafiften, sen ilerle. Böyle versem canım benimle. Bekle onları bir gitsin yavaş yavaş. Yavaş adam bir gitsin, bekle bekle bekle. İlerle sen, ilerle. İlerle.
İlerle kardeş.
Ha bunlara bak, ha bunlara ilerleyin ilerleyin. Lan çekil şuradan.
Çanta.
İlerle amına benim, ilerle.
<laughs>
Oğlum bir kişi arkaya bin. İlerle sen, ilerle. İlerle. Haydi bas bas.
İslam abi canım bir.
İlerle. İlerle. İlerle.
İslam abi canım az.
Ha bu uçaklara bin. İlerle.
Benim ehliyetim yok, beni vur.
İlerle. İlerle. İlerle.
Vurayım mı?
İlerle seni.
Benim ehliyetim yok, beni vur.
Alın böyle uçak.
İslam abi canım çok az kaldı.
Lan şunu boyasana.
Bana ne? Çok da şişi var bana.
O zaman abi selamun aleyküm.
Bir uçağı bekle. Öndeki hareketsizliksin. İkinci öndeki. İkinci öndeki bekle. Haydi haydi git. Haydi git. Bas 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 bas. Bekle bekle bekle. Yanlış gidiyorsun. Ağaca vuracaksın. Ağaca vuracaksın. Öldün amına koyayım. Ya oğlum mal amına koyayım. Bas. Bas.
Ha buna bilsin beni.
Abi! Lan sen lan! Lan bir oğlum!
Bas şuna bilsene. Ya oğlum. Betül ha bunu al ya. Ha buna benim bas git. Bas git.
Mehmet.
Bas git, bas git, bas git.
Abi uçak ver.
Bas git, alan geldi, alan geldi, alan geldi.
Yusuf abi! Yusuf abi!
Uçak ver, uçak ver.
Bas. Alan geldi, alan alan.
Uçak. Uçak, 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 uçak.
Hadi hadi hadi.
Uçak abi, uçak, uçak. Uçak ver abi, uçak ver.
Sürmeyi bilmiyor ki hiçbir mal mal dolanıyorlar amına.
Uçak ver. Tamam sal sal bana.
Amına koydum salana verdim uçağı git patlat uçağı.
İslam abi canım çok az kaldı.
Alan geldi alan siki. Alan gel.
İslam abi kit vermen lazım, ölüyorum Allah çarpsın.
Öl bana ne öl amına koydum ben öl.
İslam abi Allah abi gözünü seveyim ne olur. Abi.
Uçanlar söylemiyor. Aa bunlar yeter bana amına koyayım. Baksana on numara ana çizgisi bak adamların güzel uçuyor işte. Yetenek abidesi yetenek. Yetenek abidesi uçamayanlar düşürsün bana amına koyayım. Bakayım alan en son kim kalacak? Çok değişik bir şey anlamadım. Ulan papi. Oğlum 50 kişiden oğlum yarısını suya kaldı alana. Burada adam var mı? Burada adam yok. Abla yeter ya. Oğlum alanın geldi. Adam uçma bilmiyor ki. Oğlum burada çile nereye gitti? Oha tüm uçaklar gitmiş. Bekir! Gel gel. Ah. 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 Alın alın ah. O adamlar ne güzel uçuyor oğlum, bir de silsilere bak. Bakayım küçüldükten sonra ne olacak? Ha burada adamlar var dur. Al lan al gel gel. Gel gel ah.
İslam abi uçak versene ya.
Ah. Al uçak ah. Baba nasıl koşuyorlar ha?
İslam abi uçak var abi, uçak uçak.
Ah. Ah. Uçan uçar uçman kendi bilir. Göklerde kartal gibiydik. Kanadımızı kırdılar. Atilik yaptılar. Kanadımızı kırdılar. Göklerde kartal gibiydik. Vurdum sonra ağaca. Sonra seke seke düzeldim.
Bu ne oğlum? Gelin düşün şu ağzı sizi. Ya oğlum siz adam uçak kullanmayı bilmiyor ki.
Uçak uçak.
Hiç uçak kullanmayı bilmiyor. Oğlum gram eğitim almadınız ya. Adam uçak kullanmayı bilmiyor. Ben bile daha iyi kullanırım ha. Ah. Anamına koyayım bak ah. Anamına uçak kullanmayı bilmiyorlar ya.
İslam abi, İslam abi uçak. İslam abi uçak.
Ya arkadakilere baksana, arkada uçak var. Hangi tuşla kalkıyordu? Bu kadar basit yani, anladın mı? Bu olmadı, dur. Dur bir tane daha. Bu yanlış oldu. Dur bak kesinlikle oldu şimdi. Motoru çalıştırdım. Ya.
İslam abi bir tane uçak İslam abi ne olur.
Ya kardeşim bak seni şimdi sikerim ha.
İslam abi. Ne olur.
Ya şaka mısın ya?
Özür dilerim abi.
Bir sürü uçak kırdınız oğlum ya.
Allah razı olsun.
Her yerde boş boş uçak var. Bak sadece izle. Bak sadece izle. Bu kadar basit yani. Bu kadar basit oğlum bu uçağı kaldırma. Yo bu niye düşüyor? Gördün mü? Bu kadar basit yani. Bunu yapamayanları ben anlamıyorum gerçekten. Bu da olmamış olabilir. <laughs> Ağaç gel ağaç. Ağaç gelmese anasını bir şey derdim. Bir saniye. Bu tamam <laughs> kesinlikle. Motor ısınmadan kaldırınca şey pompa süspansiyonlar tam çalışmıyor, anladın mı? Süspansiyonları da yağlama lazım. Şimdi oldu bak. Şimdi izle abini. Gördün mü? Bu kadar basit. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ananı sikeyim. Bu kadar basit. Havalan oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Bu kadar basit. Senin gibi uçan Allah belasını versin. Geldim geldim. Oğlum bir uçağı uçuramam o kadar Dur bekle. Kesinlikle motorda bir sıkıntı var. Boklu motor bunlar. Oğlum uçsu mu uçsu mu? Bekle. Geldim geldim geldim. Ha? Ha şimdi oldu. Motora tam gaz verememişim. Hello guys. <laughs> Bekle bekle. Çok basit. Saniye. Saniye. Popping one.
İrtibatı kaybediyoruz. İrtibatı kaybettik. Ya oğlum siz konuyu
Vurma vurma, tamam Dolgunay benim.
çok yanlış anladınız. Konuyu oğlum uçağın içinde olmanız lazımdı.
İslam abi bir canım var. Bir canım var. Bir canım var.
Al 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 al.
Bana can ver.
Al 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 al. Al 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 al.
Allah.
Bu ne bu ne?
Al al al.
Tamam öldüm.
Al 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 al.
Bu ne oğlum? Bu ne İslam, bu ne?
Al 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 al. Al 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 al.
FPS'im 7.
Al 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 al. Al al gel amına koyayım. Ben gidiyorum.
İslam abi.
Al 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 al. Al al.
İslam abi can can.
Kaçın oğlum, botlardan kaçın.
Medkit medkit.
<laughs> Zor lan lan sabahtan mı?
Medkit medkit medkit. Medkit. Medkit.
Lan buna koyun.
Medkit. Medkit. Abi medkit abi.
Merkezini siz Sabahtan beri market istiyorum sabahtan beri.
Abi.
Sabahtan beri market ya. Sabahtan beri market. Ana kişiyle birazdan göreceğim sizi.
Var dendi.
Oğlum lan yarısı nerede? Oyunda toplam 18 kişi var. Cemile'nin kayması çok iyi. Saklanıyorlar. Aslında saklanması yapabiliriz ha şu an. Teknolojinin saklansın açıyor. Aa, yeni bir oyun. Bak. Abi kazayla buldum ha. Bak düşünsene. Kapa şunu celi salak. Şey mesela adamlar böyle Cemile'leri diyeceğim, adamlar saklanacak içine. Ben böyle arayacağım onlar. Nasıl fikir? Çok güzel. Çok güzel. Bakalım sonra kim kalacak? Çok merak ettim dur. Sonra illa biri kalacak. Aynen mal oğlum. Oğlum adam uçakla nasıl geldi buraya? Öyle olsun da buna. En son kim kalacak araba? Meraklar doğrultusundayım şahsen. Dur bakalım. Ama patlatırsam ne olur? Gel gel. Ha buna bilsenize. Bu FPS'leri kastırayım biraz ha. La Bakir.
Vurma lan, ne vuruyorsun? Amına kodum malı.
Takip et, takip et. Takip et. Bak beni öldürdünüz şu an. Geriye kalan 3 kişi.
Dur. Ha bu nerede ya?
Neyin kafası lan bu? Neyin kafası lan bu? Neyin kafası lan bu? Ulan. Hello guys.
İslam abi. İslam abi.
Sik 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 sik. Adamı böyle sikerler. Sikerler, sikerler.
<laughs>
Sikerler. Sik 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 sik.
Ulan pis. Pis. Pis.
Siktir, siktir, siktir. Abi burada bizi sikerler. Anne. Neyin kafası lan bu? Neyin kafası lan bu? Hello guys.
Aha.
Abdestin gücü. Sikerler, sikerler, sikerler. Bu sefer başaracağım. Oha. Anne. Neyin kafası lan bu? Takip et, takip et. Siktir. Siktir.
Ulan pis.
Ulan, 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 ulan.
Sen orada sike sike gelsin.
Hello guys. Hello, hello guys.
Onun arkasına adam ya. Oha.
Abi hep kandırıyorsunuz beni bak, demin bir tanesi sıktı bana.
Oha. Bu nerede bu?
Sizin böyle arkadaşınız oldu mu? Yok. Benim de hiç olmadı lan. Benim de hiç olmadı lan. Oğlum oraya girelim mi? Angut. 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 Takip et, takip et, takip et. Ah, ah, ah. Niye kıtıyorsun? Ama sıkarsan küserim ha. Ama sıkarsan küserim ha. Ama sıkarsan küserim ha.
Koronavirüs derkete ziravi me qetyaye.
Hadi oğlum.
Li Çinê, İranê, hat derkete li Wanê. Koronavirüs derkete ziravi me.
Dur. Bir uçakla giriyor. Ana. Ulan oğlum. Götüne bal mı soktun anan? Nasıl uçuyorsun lan sen? Oğlum niye atladın aşağı, sen maymun musun? Ya oğlum.
Uyamını sikeyim.
Ya oğlum sen.
Uyamına koyayım, ne biçim düştüm İslam abi.
Ya oğlum siktir git, hastasın sen ya. Bu çocuk hasta mı? <laughs> Bu çocuk hasta. Gerçekten hasta. Bu çocuk hasta. Hasta.